Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gördüğünüz gibi bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Kaç gündür ilk defa. Hatta oyuna girmeyeli bir ay olmuştur. Kaç aydır ilk defa Brawl Stars'a giriyorum. Kaç aydır ilk defa arkadaşlar. O kadar mutluyum ki bunun için. Kankamı sonunda görebileceğim. Ve artık internetim hala yok. İnternet hala yok yani. Bizi boş verin de. Yani beni boş verin de. İnternetimiz hala yok. What the? Birader neden? Neden? Şuraya ultimi koyayım ben hemen. Lan oyunda paslamışsam bok gibi oynuyorum. Lan oyunda paslamışsam bok gibi oynuyorum ya.
E çünkü çok kötü oynuyorsun.
Ben biraz oyalarım diye zannettim. Gel lan, geliniz lan buraya. Hepiniz teker teker ya da çifter çifter. Gelin lan, hepinizi haklarım lan. Hepinizi haklarım lan. Sen beni haklayacaksınız lan.
Paslan abi.
Fena paslanmasın oyunda.
Yağ getireyim mi abi?
Evet ya, biraz yağ getir hele. Yağ sür bana. Kereviz ne diyorsun lan sen? Yüzünüzde kereviz, kendinizde kereviz ha. Hadi be. Ulti. Dynamo.
Ben çok...
No ma. Hadi birader hadi koş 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 koş.
Abi nasıl yağ istiyorsun? Robot yağsı mı yoksa hani bildiğin yemekle yaparım.
Yok yok, robot gelsin. Hani ben robotum ya.
Evet robotsun.
Mal ya.
Unutmuşum abi robot olup.
Bak benim ağzımı astırma çocuk. Bir söverim. Bir söverim. Bir daha da aa, yapamazsın. Abi bile diyemezsin bir daha bana. Yüzünüzde kereviz, kanınızda kereviz.
Evet sen bir case.
Hadi birader hadi. Ulti harcama, ulti harcama Mahmut Ekrem. Ulti harcama. Adamlar gelse gelsin. Ultini harcama. Ultini sakın harcama.
Neden harcamayacaksın?
Ultini uzatmalarda kalmalı çünkü. Ultin uzatmalarda kalmalı çünkü. Ultini uzaklaştır topu. Manyak kereviz. Manyak kereviz. Yedik golü, popomuzu da öptük şurada. Oha!
Marka bak lan.
Allah'ım ne kadar yücesiniz ya. Gel pas. Kereviz pas.
Olsun. Olsun çok iyi.
Kereviz pas.
Allah'ım köyü. Oğlum köyümüze bak abi sen nasıl öyle?
At lan şu golü. Atamazsan gebertirim. Anza. Anza. Kaç. Hasara bak birader.
Ne kadar da kötü hasar verdim.
Kankam hangi kulüpte, ona gireceğim ben de.
Canım kankam. Neden göremiyorum? Neden? Yaralarımına ölmeyeyim. Evdeyim bildiğimden güldüğümden dolayı.
Abi telefonu.
Arkadaşlar. Ah gözüm. Ah ah ah. Ah ah. Gözüme tablet değdi. Ah, ah. Atamıyorum sağ gözümü. Arka ateş popolara. Popolara ateş. Buradan popolara özel ateş. Popolarına popolarına vuracaktım da popoları yoktu. Kerevizler ya. Hepiniz kerevizsiniz. Ruki özellikle. Ulti at. Gel lan buraya. Elmas biriktirmeliyim. Ya keşke hala kutularda elmas çıksaydı ya.
Acaba çıkıyor mu?
Ha çıkıyor. Yanında popumuzu da kakamızı da veriyor.
İyi, çok güzel değil mi?
Öldürün lan şu seli. Hayır! Annem izin verdi kullanmama. Keriz ya, annem izin verdi. Kapattığını görürsem gelir oraya senin mezarını gömerim. Azrail kazmasıyla. Estağfurullah. Yüce Allah'ım. Siz bana sabır verin. Bunlara da akıl. Bana hem sabır hem akıl verin. Benim akıl eksikliğim çünkü çok var. Hocadan her gün dayak yiyorum. Aslında hoca herkese vuruyor. Lan bizim Kur'an kursunda fena dayaklar atılıyor insanlara fena. Çok güzel. Hep her gün dövüş yapıyoruz. Hem de özel döveceğim, bugünkü özel dövdüğüm insanlar bile var. Random attı. Bizim Laskopat'la random attı. Sahte Laskopat hem de. Yani özel Laskopat değil. Çok özel sahte Laskopat. Ah! Gel lan buraya Nita. Bak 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 uzatmalardaki <gasps> derhal gol atmalıyız biz. Uzatmalardaki gole bak diyecektim. Tomar hadi. Tomar ultina. Tomar kereviz.
İnterneti kapattım ha.
Ne?
Şaka şaka.
Kulesini belanı versin. O o o beş bin bir olsa. O o popolarımın hasarı. O popolarım popolarım benim yine popolarım. O o o ye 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 ye. Yeah. Lan ben tekrar oyna demedim şimdi. Neden söylemediniz arkadaşlar? Küstüm sizle. Konuşma benimle. Konuşmayın benimle. Konu kalbimi kırınız pis kelleler. Şaka lan şaka. Öl K K N. Öl P R P. P Z P P Z C U A C. Ha, anca okuyabildim. Spoko'yu öldürmeyeceğim. Ona boss vermeyeceğim. Kalk şunu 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 bak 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 hasara bak hasara. Kuleye verdiğim hasara bak. <clears throat> Onların bizim kulemize verdiği hasara bak. <clears throat> Bizim kuleye verdiğimiz hasara bak, biz kazanıyoruz sandık. Ve Allah'ın izniyle biz kazanacağız. Elektro Yiğit ha, Elektro Yiğit. Oyuna para yatıran Yiğit. Her şeyin aklına Yiğit. İşte burada Yiğit. Tam da orada. <gasps> Hayır, Yiğit geliyor. Yiğit abi. Abi yapma abi ya. Abi yapma. Hadi kekene. Hadi noob. Elektro Yiğit gel lan. Teke tek versus. Yendi. Aa, gerçekten. Aa. Anca be. Onu da öldüremezsin kekene. Seni döverdim ha. Sen şöyle şöyle dolaşırdım. Mesela Poco'ya şu an dolaşsın gibi. Frankie Frank. Frank'leri severim. Ama hiç sevmem. Öl. altmış bir kırk sekiz mi? Başlayalım o zaman gerçek oyuna. Eski günlerdeki gibi çok iyi oynayacağım. Kaç gündür Brawl, kaç aydır Brawl Stars oynamıyorum Elektro Yiğit. O yüzden bana biraz acı. Elektro Yiğit'e bak ya. Lan bizim salaklar bir hasar veremiyor ki kuleye. Hadi K K'ne onların üçünü de orada alırsın. Vay senin aklına K K'ne. Hey yumru bakın dur. Hayır babaları da öpemem. Elektro Yiğit öldür. What the? Has. Lan bunlar benim ağzıma astırmadı mı lan? He varmış.
Vardın. Hadi öl be. Hadi vardı, hadi bunu basabiliriz. Biraz da sarı böyle. Bari kuleye. Lan Tomar'ın bir boku var yiyemedi. Usta mı lan bu? Lan bu yoksa. Usta mı lan bu yoksa? <gasps> Abi. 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 Lan bu usta değil mi lan?
Oğlanla hadi Merve yengemize güle güle diyelim, gidiyor.
Nereye?
Babası bile gidiyor, hadi gel.
Ay babası geldi çok yakın ki.
Ya gel, gidecek ve gelmeyecek.
Hii! Görüşürüz Merve yenge, kendine iyi bak.
Alırım alırım kız, kömür alırım ben. Annem var hele ya.
Mehmet Numan nerede?
Alırım. Alırım ya, aynen.
Olsun canım, canımız sağ olsun. Ben sana yine mesajla yazarım.
Abla ben ayakkabımı
Görüşürüz Merve yenge, kendine iyi bak.
Hadi çok selam söyle oradaların hepsine.
Bak bir ihtiyaç olursa.
Görüşürüz Merve yenge, hakkını helal et.
Alırız inşallah. Hakkını helal et.
Görüşürüz.
Siz hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Hı. Hadi en kısa zamanda gelir
Yine bekleriz Merve yenge.
Haydi paşam.
inşallah.
Göktuğ, Göktuğ görüşürüz. Seni çok özleyeceğim.
Paşam, haydi Allah'a emanet ol.
Şöyle üşümesin.
He he kapat rüzgarlı canım.
Anne gelme anne.
Merve yenge bir daha bu buraya gelir misin?
Anne hiç gelme gerçekten.
Şuraya da gitsin.
Merve yenge bir daha gelecek misin buraya?
İnşallah geleceğim tabii paşam.
Pardon. Biz gitmeden görüşürüz tekrar.
Anne ben gidebilir miyim şey Merve yengem? Gile yollarını ezbere biliyorum.
Tamam, bazen ziyarete
Evet evet aynen.
Hadi Muhammed geber lan. Terbiyesizler, şerefsiz, ahlaksızlar. Gelin lan buraya. Sizi yiyeceğim. Hem de ağzımla. Hii, öldüm, öldüm. Yardım et lan. Yardım ediyorlar. Gel gel bebeğimiz. Gel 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 bebeğimiz. Allah onun belasını versin bebeğimiz. Lan bizim Jasmine daha iyi onların Nita'sı mı? Onların Nita'sına maşallah nazar değmesin inşallah Türkse. Türk değilse gebersin gitsin inşallah, nazar da değsin inşallah. Allah inanmıyorsa yani Türk olmasa da olur. Yok Allah inanıp Türkler öldüyse nazar değsin inşallah gebersin. Oo, oo. Nazar değmesin inşallah. üç savaş kazandık, sekiz bitti evet. Soygun da Poco ile iliştir Poco. Ya da Colt. Ama kutumuzu atalım öyle Colt.
Karakter sıkmadı. Oo ne kadar iyi. Ama karakter sıkmadı ha. Az önce bir büyük kutu açtım, karakter çıkmadı. Ne yapayım? Ne yapayım ne yapayım? Kaç yaşındasın Numan?
Seni hiç alakadar etmez.
Ne yapayım? Böyle diyeceğini biliyordum.
Aklım ne yapayım?
Ne yapayım?
Teyzem nereye gittin peki, ne yaptın diyorum. E armut falan yedim diyor.
Aferin.
Aynen.
Aferin oğlum.
Ne, ne yapmamı istemiştin?
Mutfağı, buradaki eşyaları mutfağa taşımanızı. Sonra bir de şu kuru yaprakları konserve yap.
Esselatu
Konserve yapın dedim.
Anne ben Sonya gideceğim.
vesselam.
Sen de kaplama.
Yok bunlar. Başladılar mı konserve yapmaya?
Anne ben Sonya gideceğim.
Daha sabahında başlıyorsun.
Anne bunlar ne için?
O zaman bitirmişlerdir. O ekmek onu şey yapın. Kendi ikişer liranıza vardı.
Benim iki liramı ver.
Bu duymama gerek. Bu senin için ya.
Şunları götürün götürün haydi.
Ben kendi iki lira haklarımı yerime koyayım. Tamam hadi beyler, hadi saldır saldır saldır. Evet o gitti, evet evet evet. Ben aksesuarımı kullanayım şöyle, evet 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 evet. Evet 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 evet. Evet çok iyi, evet evet. Allah hasar veriyoruz kız. Üf, üf hasar veriyoruz. Canımız da dolmuyor. Or. Poco'ya can doldurulur. Aa Domimini. Bu bir zamanlar Türkçe sıkı sıkı. Domimimi yoksa kırk altı bin kupa mı? Birader gel, birader gel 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 gel. Gel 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 şuraya gel. Evet evet evet.
Hadi bir sal da. Bir dakika. Ay, ilk başta bunları açalım.
Satayım I'm somebody benim yapamıyorum.
Gel Ahmet.
Oğlum bir kez vuramadım lan. Kahrolası es sana.
Ahmet.
Gel gel tek tek. Gel hadi gel. Şöyle vur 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 kuleye vur. Ama geri öl.
Anlamadım sen de hepsini koyuyorlar.
Ama ben her şeyi ben yapıyorum ama.
Bismillah.
Ya of ya of. Alın birader şunu ya. Hoppala sonunda son anda. Vur vur vur, bizim kuleye vurmasınlar. İki saattir ben nereye boş boş vuruyorum? Ve neyden? Aynen bu kırılma söyleyeyim ben size.
Ne kırılmış?
Sandalye.
Tamam da neresi kırılmış?
Aynen ne bileyim şey biraz bozuk. İlk defa Brawl Stars'a gelebiliyorum. Allah'ım sana şükürler olsun.